Düşünsene, bir sabah kalkıyorsun, sıradan bir iş. Yangın çıkmış, git bak, raporu yaz. Ben de öyle yaptım. Uçağa bindim, Türkiye, Konya. Ne bilirim ben Konya'yı? Ama iner inmez bir şey oldu. Otelin külleri, bir de içimde yanan o garip boşluk. Küller sadece binayı yakmamış, beni de kavurmuş. Ama en, en acayibi şu, sanki oraya ilk defa gitmemiş gibiydim. Yani bir şehirde yabancısın ama bir ses diyor ki, geç kalmadın, geldin sonunda. Ya dedim, ben sigortacıyım kardeşim, ruh çağırmaya gelmedim. Ama kaderin planı başka. Bir Mevlana çıkıyor karşıma, bir Şems'in hikayesi anlatılıyor. Ve her hikayede ben varım. Yahu ben Londra'da büyüdüm. Dervişlerle ne işim olur? Ama sonra anladım. Benim aradığım bilgi değildi, babamdı. Sustuğu her yıl Konya'nın bir sokağında yankılanmış. Bir gece rüyama bir adam geldi. Dedi ki, babını arıyorsan içindeki boşluğa bak. Uyandım, titredim, anladım. Babam sadece bir adam değildi, bir kapıydı. Bab-ı Esrar. Girdim o kapıya, ne sigorta kaldı, ne rapor. Kalbim kaldı. O topraklara, o hikayelere. Meğer geçmiş senin kanından değil, kırılganlığından doğarmış. Karen kimmiş, bir yabancı mı, yoksa bir zamanlar Mevlana'nın gözünden geçen sessiz bir sır mı? Ben hala çözemiyorum ama artık biliyorum. Bazı yangınlar yakmak için değil, hatırlatmak için çıkar. Peki sizin yangınınız size neyi hatırlatıyor?